Düzce'de 4 yıl boyunca yaptığı görev süresince her daim gazetecilerle iç içe bulunan Vali Doktor Zülkif Dağlı veda ziyaretlerine devam ediyor. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Samsun Valiliğine atanan Vali Dağlı, Düzce Televizyonu'na veda ziyareti gerçekleştirdi. Gazetecilerle bir süre sohbet eden Vali Dağlı, mikrofonlarımıza özel açıklamalarda bulundu.
Yaklaşık 4 yıl oluyor bildiğiniz gibi Düzce'mizde göreve başladığımız. Ama gerçekten vaktin nasıl geçtiğini insan anlayamıyor. Yani aslında su gibi geçti. Ben böyle diyeyim. Tabii arada acı olaylar yaşadık, sel felaketini yaşadık. Pandemi sürecini hep birlikte sizlerle beraber yürüttük. Tabii burada yatırımlarla ilgili çalışmalarımız oldu. Ama en önemlisi insana yapılan yatırım dedik biz. İnsana yatırım yapma babında neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili uğraştık.
Düzce'ye gelenin severek çalıştığını, görev süresi dolanınsa buruk ayrıldığını belirten Dağlı şöyle konuştu.
Tabii biz gerçekten Düzce'de severek geldik. Yine severek gidiyoruz. Düzce'yi hep kafamızda böyle dostlarımızın olduğu, arkadaşlarımızın olduğu, sanki ikinci bir evimiz gibi düşünüyoruz. Ve buradaki tüm Düzceli hemşerilerime de aynı şeyi tekrar ediyorum ve davet ediyorum. Onlardan da inşallah Samsun'da ikinci bir evleri olduğunu özellikle belirtmek istiyorum.
Görev süresince Düzce'de vaktin su gibi geçtiğini belirten Dağlı, Düzcelilerin her zaman Samsun'da ikinci bir evleri olduğunu belirten Dağlı, son olarak şunları söyledi.
Samsun'u hiç bilmiyorum. Ben Düzce'ye görev başlamadan önce Düzce ile ilgili hiçbir bilgim yoktu. Samsun'da da yine aynı şekilde. Ama inşallah gidip başlayacağız. Önemli olan orada iyi bir şekilde görevimizi tamamlamak. İnşallah bir aksilik olmadan görevimizi yaparız.